Bunca yoksulluk, bunca asgari ücretin e, düşük olduğu, e, emeklerin perişan olduğu bir şeyde bunların hiçbir gereği yoktu.
E, Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır bir e, Cumhurbaşkanı Sarayı olması lazım. Orası zaten yeri şey yani eskiden kalma olduğu için kapandı yani, etrafından kapandı. Yani dışarıya karşı, konuklara karşı yani misafirperverliğimizi de göstermek için gerekliydi diyorum.
Şık bir durum yok ortada. Yani yakışan bir durum yok. E, bir yandan e, bizim tasarruf e, oranımız e, yüzde on sekizden halkın tasarrufu bu dönemde A K P iktidarında yüzde on üçe düştü. Bu şu demektir, tüketimi arttırın, tüketimi arttırın diyordu önceki başbakan. Herkes ona uydu, tüketimi arttırdı, tasarruf oranı düştü. Oysa yatırım yapabilmek için tasarruf oranının yüzde on sekiz de azdı, yüzde yirmi beş olması lazım.
Böyle bir şey bence gerekliydi. Çünkü diğer e, milletlerle misafirlerimiz geldiği zaman gücümüzü onlara bir şekilde göstermemiz lazımdı. Yani böyle bir e, şaşalı bir yapının bence gerekli olduğuna inanıyorum yani.
Vatan, memleketin bu kadar sorunu varken, efendime söyleyeyim bir sürü işsizlik sorunu varken kalkıp böyle bir şeye tevessül etmeleri gerçekten rezalet. Bunu özellikle ben de belirtiyorum. Duymuştum, haberim var. Yazık yani bu ülkenin değerleri, bu halkın paraları bu kadar çarçur, ucuza çarçur edilmesi çok yanlış bir şey.
Onca e, binanın arasında bir de böyle bir yatırıma genel gerek yoktu bana göre. Bu yatırımla mesela bir fabrika kurulabilir, üretim yapılabilir. Ben e, üretim yapacak e, fabrikaların çok daha önemli ve gerekli olduğuna inanıyorum.
Gerek yoktu, o kadar lükse kaçmanın bir anlamı yoktu. Hazır binalar yeterdi. Bütçe imk- imkanları dahilinde yapılabilirdi ama Türkiye'nin belli bir milli gelir bütçesi zayıf olduğu için uygun bulmuyorum yani o yeni binaların yapılmasını.
Devlet ne yapıyorsa hakikatini yapıyor. Devlet boş bir şey yapmıyor. Baştakiler hepsi de akıllıdır. Harcanması gerekirken bu götürüp kumara vermiyor. Oraya o şehir için, o vilayet için yatırımları yapıyor.
Vallahi şimdi bütün vatandaşların kanaatı bu ülkede bu kadar sıkıntı varken, bu kadar yani ihtiyaç varken bu biraz abartılı oldu.